Nasıl olmuş?
Güzel olmuş. Fiyatı kaç abi?
50 euro.
50 euro mu?
He.
Türkiye'de 5 euroya var abi.
Bu orijinal arkadaş.
Abi Türkiye'deki de orijinal, bana öyle dediler.
Sen de bunu yedin mi?
Benim gurbetçi olduğumu anlamıyorlar ki.
Benim sana galiba bazı şeyler öğretmem gerekiyor. Bak bu taksi. Taksiye bindiğinde taksici abi sana ne diyor?
Abi ben o işi çözdüm zaten ya.
Nasıl çözdün?
Abi geçen bindim, sen nerelisin dedi. Malatyalıyım dedim abi.
O da mı Malatyalı çıktı?
Sen nereden bildin abi?
Bilirim ben. Sonra?
Siz sağ olsun köylüm beni Antalya'yı gezdirdi.
Köylü köylüyü demek ki gurbette.
Efendim abi?
Hiçbir şey yok.
Abi geçen baklavacıya gittim. Beni kaldırım karşısına diye eltti. Ağzımı açtım, 10 metreden baklavayı ağzıma attı. Süperdi abi ya. İki baklava iki çay için 1200 lira ödedim abi.
Burada ne kadar ödüyorsun?
8 euro.
Peki sence pahalı değil miydi o?
Abi baklavayı ağzıma attı kaldırım karşısından.
Sen bir ayağa kalksana. Gel bir kaldırım karşısına geçek de ben senin ağzına ne atacağımı çok iyi biliyorum.
Abi Türkiye'de kuzenim var Bahtiyar. Bana gerçek Rolex'i yarı fiyata sattı.
Şimdi ne yapıyor senin kuzenin?
Abi hapse attılar.
Suçu saz mı çalmaktı?
Yok abi, kaçak saat satıyor diye hapse attılar.
E sana da kaçağını satmış.
Bana kaçağını satmadı, orijinalini sattı bana ya.
Bence sen var ya Türkiye'ye tatile gitme.
Ya abi.
Seni bu saate kadar Allah korumuş.